Ama her zaman söylediğim gibi lütfen kendinize özel niyetler almayı ihmal etmeyin. Çünkü bizim için en önemli olan şey aslında bu, biliyorsunuz. Çünkü burada e, kaç kişinin enerjisine giriyoruz ve sizi ayırt edici bir niyetiniz olması gerekiyor. Belki bir sorunuzun cevabını alacaksınız. Belki çok spesifik olarak sorduğunuz bir sorunun cevabını alacaksınız. O yüzden bu e, çok çok önemli. Bol şifalar olsun. E, artık herkese de bildirim gitmesini diliyorum. Tüm bildirimler olarak bildirimleri açmayı lütfen ihmal etmeyin. Ben şöyle, bu arada arkadaşıma deste aldığı zaman yanında bunu göndermişler. Ben bunu <laughs> sonradan çözdüm. Bu kart koymak içinmiş. Hiç bilmiyordum bu arada. Ee, o yüzden bunu kullanmak istedim ve ee, ne seçeceğim biliyor musunuz? İçimden böyle genel olarak kolektifin genel enerjisinin ön izlemesini e, görmek istiyorum aslında ve bunu okumak istiyorum. O yüzden okumamı ne kadar istemiyorlarsa artık hemen şöyle bir destemi kırıp bir tane kart seçmek istiyorum. Genel olarak enerjilerine bakalım, bu zımbırtıların genel olarak enerjisi neymiş? Şimdi şöyle, ben daha çok evet e, sevgiye yönelik bir insan değil de daha çok sevilmeyi isteyen ve sevilmeye ihtiyaç duyan ve bunu belki de gerçek manada hiç yaşadığını hissetmeyen bir kolektif enerji olduğunu ve aslında bu noktada da sizinle ilgili en önemli ve en çarpıcı e, nokta ise belki de bu insana e, sevilebildiğini ya da sevebileceğini hissettirmiş olabilirsiniz. Çünkü resimlendirmeye bakar mısınız? Yani böyle kendi sevgi yaratmaya çalışan bir insan var ama sanki doğasında yok, dışında var ve böyle olmak istediğini. Ya şu an kolektif enerjinin çok ciddi sevgiye ve şefkate ihtiyacı olduğunu söyleyebilirim. Baba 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 şaşırtıcı gerçekten. Ee, <laughs> olabilir, onlar da insan. Biz başka bir şey söylüyoruz ama <laughs> karşınızdaki insanların da e, yine insan e, olduğunu unutmamak lazım. Ee, ve şöyle, bence gerçek benlikleriyle e, şu anda yüzleşiyorlar ve gerçek kendileri e, çok çekiyor bu kişileri. Yani ben gerçekten böyle biri miyim ya dedikleri bir nokta var şu anda ve tam olarak bu noktada da içlerindeki o harika insanla belki de çok mutlu eden ya da e, mutluluk enerjisi veren bir insan olduğunu hissederek bütün olumsuzlukları şu anda görmezden gelmeye çalışarak olumluya odaklanmış bir kolektif enerji olduğunu görüyorum. Evet, bakalım hepinize tekrar bol şifalar olsun. Bakalım neler hissedeceğiz, neler göreceğiz. En güzel, en doğru, bilmemiz gereken bütün bilgiler bizimle olsun. Bakalım.
Niyetlerimi de alıyorum bu esnada tabii ki de. <laughs> Biliyorsunuz artık. Ama kesinlikle sizin de niyet almanızı çok çok istiyorum. Çünkü e, benim izlenmelerim çok çok güzel. Bir zamanlar Berzah İle Tarot Yolculuğu diye bir YouTube kanalı vardı ve izlenmeleri güzel gidiyordu. Ve e, aboneleri, danışanları hep niyet aldığı zaman çok daha güzel, e, sanki böyle kişisel danışmanlıkmış gibi dinlediklerini söylerlerdi. Bir zamanlar tabii. <laughs> O yüzden e, lütfen bu, bunu çok çok dikkate alın. Bakalım. <clears throat> Evet. Destem de buraya alayım. Burada kalsın. Buradan da kullanacağız. Hemen şöyle açalım. Enerjilerde neler söyleyecek. <coughs> Bakalım bu kişiyle ilgili niyetleriniz ve dilekleriniz gerçek olacak mı? Öncelikle ilk sayfayı yorumlamak gerekirse aslında hakikaten şu an kolektif enerjinin içerisinde bir umut yerleşmiş durumda. Çünkü derin hislerinde ve derin düşüncelerinde aslında artık bu sizinle ilgili bu insanda çağrıştırmış olduğunuz belki de bütün başlıkların bu insan için çok geçerli olduğunu hissettiği bir süreçte olduğunu söyleyebilirim. Özellikle burada aslında karşılıklı olarak hissediyorsunuz bu arada. Yani sadece karşınızdaki insanın enerjisinden dolayı değil de sizin de enerjinizde sanki bir gün bir yerde bir şekilde olacakmış dediğiniz bir enerji var. Ve iki tarafın da aslında kendini inandırmış olduğu, arada mesafeler de olsa, yaş farkı da olsa, bütün engellere rağmen sanki böyle bir mesafe kapanacakmış gibi hissiyat var. Bu iki taraf için de geçerli. Özellikle önümüzdeki, pardon, geçtiğimiz üç haftalık süreç ya da önümüzdeki üç aylık süreç için geçerli olduğunu hissettim bu e, enerjinin. Şimdi iki tarafın da enerjisi ortak olduğu zaman otomatik olarak burada bu insanla ilgili dilek ve niyetlerinizin gerçekleşme ihtimali çok daha fazla e, yükseliyor aslında. Her şeyden önce gelen karta bir bakar mısınız? İyileşme kartı diyor. Yani burada e, aslında nezaketten bahsediyor. Ruhun nezakete dönüşmesi, nezaketli bir insan haline gelmesi, yani nezaketli hisler, nezaket hissetmek, yani daha böyle tatlı hisler, daha narin olmak. Ya şu anda iki tarafında hem sizin de hem karşınızdaki kişinin de duyguları çok çok hassas. Bakış açılı, bakış açınız çok hassas ve her şeye çok açıksınız. İki tarafta hani siz de gitmek istiyor olabilirsiniz bu süreçte. Ama ben her zaman söylüyorum, lütfen elinizden geleni yaptıysanız artık bir yerden sonra ne yapıyorsunuz? Önce ben deyip enerjiyi kesiyorsunuz ve tam da Yine bu noktada bir destek almak istiyorum ama ee, bu insanlar aranızda bir bağlantı olabilir ve bu bağlantıyı aslında siz de hissediyor olabilirsiniz. Böyle bir enerji de söz konusu. Çünkü bakın yarım, belki yarım kalmış olabilirsiniz, belki hiç başlamamış olabilirsiniz. Kendi ilişki tarzınıza göre dinleyin lütfen. Burada yaşanmamışları tatmak var. Yani özellikle bakın şu an enerjisinde karşınızdaki kişi de sizinle ilgili çoğu duyguyu tatmak istemek, bir adım daha üste çıkmak için neler mümkün olduğunu sorgulamak var sanki ve nasıl bir his bu biliyor musunuz? Böyle sanki bir yerde yalnız kalmış, etrafında hiç kimse yok artık. Çok yalnız hissettiği bu süreçte o kadar ihtiyaç duyuyor ki ve hatta bakın burada da zaten söylüyor. Ben seni çok düşünüyorum. Sen e, özellikle şu kartla beraber yani derin bir bilinmezliğin içerisinde çok çok fazla hissetmek, çok fazla düşünmek ve bu ister istemez aslında size yansıyor. Ve bu belki de böyle bir insan değil biliyor musunuz? Yani özellikle belki de bu insanı değiştirebilme gücünüz bu insanın çok hoşuna gitmiş olabilir. Enerjinizden çok fazla etkilendiğini ve e, sanki enerjisini ve hayatını sabote ettiğinizi hissediyor. <coughs> Ama e, <clears throat> bazı şeyleri kendi hissettiği, kendi istediği içinde olduğunun farkında. Yani belki ayrılışınız ondan sebep. Yani nasıl diyeyim, ya da sizi zorlamış olabilir bazı duygulara ve düşüncelere. Yani bu bir aslında kısır döngü haline girmiş sanki ve çok kuvvetli bir çekim var bu insanlar aranızda. Ben tabii ki de her zaman söylediğim gibi enerjiyi kestireceğim. Enerji kesme motivasyonunu benden almak istiyorsanız lütfen ee, bana ulaşın, ulaşmak <laughs> istiyorum diye yorumlara yazın. Enerji kesme motivasyonu da enerji kesme motivasyonu. Başka hiçbir şey demiyorum. Artık hani dövmesini falan bir yerlerime yaptıracağım. Öyle söyleyeyim. <coughs> Ve şöyle de bir şey var. Bakın. Sanki gizli bir şeyin paylaşımı isteniyor. Bir şey paylaşmak istiyorum seninle. Düşüncemi paylaşmak istiyorum. Evet. Dediğiniz bir, dediği bir durum var. Aynı şekilde siz de ben seninle paylaşımda bulunmak istiyorum. Ortak olarak şu anda bir paylaşma isteği var. Duyguları, düşünceleri, hisleri. Sanki böyle e, bir çiçeğe su vermek iste, istercesine bir enerji var burada. E, tabii ki de bu e, kişisel açılım olmadığı için net bir şey konuşmak çok mümkün değil ama şu an için olumlu hissettim. En azından önümüzdeki üç aylık süreç için iki tarafın da e, bu süreçte hem kendine dönük hem de birbirlerine dönük olduklarını hissetmem <clears throat> ya biraz daha bana kendimi iyi hissettirdi açıkçası. Ama burada e, sanki nasıl diyeyim? Bir şeyin tekrarının olmasını istemek var ya da bir şeyi yaşamak istemek var, evet, ama e, aileyle ilgili bir durum olduğunu hissediyorum. Şu an kolektif enerji anın içerisinde aileyle ilgili bir durumla uğraşıyor olabilir. Kendi ailesi olabilir, büyük ailesi olabilir. Sanki kolektif enerjide bir yük, bir yerden toplanıp gitme isteği, bir alandan yorulmak ve sizin enerjinizde dinlenme isteği. Aslında bu insana hayatınızda olmasını istiyorsanız tam da şu anda enerjisi çok açık. Yine söylediğim gibi sistem her zaman muhakkak iki kapı açar her kişiye ve tam adım atması gereken noktada bu yolu seçmek yerine burayı seçerse eğer süreç uzar. Bu aynı zamanda sizin karmik ilişki yaşıyor olduğunuzun da anlamına e, gelebilir. Tabii ki de kendi karmanızı, Atakök karması ya da ilişki karması olarak yaşadığınızı hissediyorsanız yine bana ulaşabilirsiniz. Ama burada e, sanki sizinle ilgili hiç bitmeyen bir e, enerji var. Yani nasıl diyeyim, bir, bir şey hep sizde kalmış ve enerjisel olarak bu insanla kopmuyorsunuz. Her şeyden önce zaten yani bir şeyleri düzeltme isteği o kadar var ki. Yani aslında tamir etmek tabii ama yani böyle nasıl diyeyim, düzenlemek, ayarlamak e, birçok anlama gelebilir. E, ve ikinizin arasındaki enerjinin ne kadar bozulduğunu iki kişi de farkında. Yani görüşme varsa az görüşme ya da görüşme varsa ketum bir konuşma. Görüşme hiç yoksa iki taraf da bazı şeylerin düzelmesi gerektiğini hissettiği bir süreçten geçiyor aslında. Şu an dileklerinizin kabul olması için çok güzel bir zaman dilimi olduğunu tekrarlamak istiyorum. Şöyle indirsek mi birazcık? Biraz böyle kalsın. Ve bununla beraber şöyle e, ortak bir alanda görüşme isteği. E, şimdi bakın ben zaten açtığımdan beri aslında iki taraflı e, bunu yorumluyorum. Yani çünkü sadece karşınızdaki insan değil, sizin de enerjiniz bana yansıyor fazlasıyla zaten. Burada iki tarafın da eşit ve e, dengeli bir şekilde sanki görüşmek istemesi e, söz konusu ve ikiniz birbirinize zaten çok fazla enerji yansıtıyorsunuz ama bu insan belki sizin gibi biriyle hiç ilişki yaşamadı ya da ne bileyim kendi hayatından dışarı, kendi kalıplarından dışarı hiç çıkmamış olabilir. Ve bu insana enerjiniz çok fazla geliyorken şu anda daha çok böyle sevgi enerjisiyle dengede kalmak durumu söz konusu ve son olarak bana dedi ki bir sonuç kartı. Ben çoğunuz için özellikle kendi kıymetinizi bilmeye başladığınız andan itibaren enerjilerin çok olumlu yönde çevrileceğini hissetmedim değil. Hemen şöyle, zaten belki de bunu siz de göreceksiniz aslında, yakın zamanda da olabilir. Karşınızdaki insan da bazı şeyleri göstermek istediği ve yorulduğu bir süreçten geçiyor aynı zamanda. Hemen <clears throat> diğer e, kartlarımdan da almak istiyorum. Şöyle bir toparlayayım.
Bu arada lütfen eğer aboneyseniz ya da abone olursanız tüm bildirimleri açmayı ihmal etmeyin ve unutmayınız. Çünkü biliyorsunuz ki e, eski izlenmelerime geri dönmek istiyorum. Bu bir e, uyarıdır artık, S O S'tir. Yani ne derseniz deyin, yani bu bir yardım çağrısıdır. E, çünkü eskiden yine video çekerken daha enerjik çekiyordum. Şimdi çok fazla insana ulaşmadığını hissedince sanki bir tuhaf hissediyorum kendimi ve bazen video Bazen videoya kendimi verebiliyorum, bazen veremiyorum. Böyle değişik bir enerji içine giriyorum aslında. O yüzden ee, bakalım yakın zamanda neler olacak. Hemen şöyle yine açmaya başlayalım kartlarımızı. Çok tatlı değiller mi? <laughs> Bakalım. En güzel bilgiler bize gelsin. Duymamız gereken, bilmemiz gereken ne varsa. Beni dinleyen kişilerin, akıllarındaki kişilerle ilgili niyetleri, dilekleri nereye götürüyor ya? Nereye gidiyorsunuz? Ya nereye, nereye? <clears throat> Bakalım neler göreceğiz. Şöyle kalsın hatta. <clears throat> Evet. Şimdi şöyle, bazı duyguların açığa zaten çıktığından bahsediyor ve fark edilmiş şey deriz yani Allah'ın bildiğini kuldan mı saklayacağız gibisinden. Hakikaten kolektif enerjide böyle çok derin derin duygular beslediğini hissetme enerjisi gelmiş. Ve o kadar içine dönmüş ki, bakın burada annesiyle ilgili bir durum olabilir. Yani ne bileyim, kadın ya da erkek hiç fark etmez. Bu arada ben herkese saygı duyuyorum. Gönül rahatlığıyla bana ulaşabileceğini herkes bilir zaten. Buradaki enerjide ben hakikaten aileyle ilgili ve az önce de zaten merkezdeki enerjide hissetmiştim ama özellikle anne ya da anne olan birine duyulan saygı, böyle bir şey olabilir ya da ne bileyim annesinin kendi karmik etkisini de taşıyor olabilir. Şu an kolektif enerjide böyle bir enerji çalışıyor olabilir. Ve şöyle ki e, gizlediği şey aslında tam olarak şu. Bazen en güzel aşk hikayeleri hiç beklemediğin zamanlarda başlar diyor.
Az önce de demiştim ya, hani belki de hiç alışkın olmadığı bir tipsiniz. <laughs> Belki de enerjiniz, belki kıskançlığınız ya da ne bileyim çok fazla olan enerjileriniz bu insana çok ağır gelmiş olabilir. Ama tam ben yine bu duyguların çok fazla ön plana çıktığını hissettim. Yani ve şu an bu derece ön plandayken e, sanki kendi bu aile kurma, aile olmakla ilgili niyetleri ve dilekleri, dileklerin yarıda kalacağını hissettiği için sadece e, kendi alanında, kendi e, ailesinde, kendi kazancında kalmak istiyormuşçasına bir enerjisi de var. Ama en azından duygusal olarak bir farkındalığın olması ve hani burada diyor ya tıkanmış enerji. Sanki bakın burada bir öyle bir resimlendirme var ki bir araba ve e, üzerinde bir kişi, bu arada erkek kadın hiç fark etmez. Burada bir bataklık, bir e, yani nasıl diyeyim, içine çeken bir bataklık var ve yavaş yavaş sanki çöküyor gibi ve bütün yüklerinden kurtulmak istediğini aslında burada görüyorum. Yani nasıl diyeyim? Şimdi mesela bu arabanın üstünden atlarsa kurtulabilir mi? Kurtulabilir. Evet, bunun gayet farkında. Ama bakın karmik etkiler varsa süreçleriniz de uzayabilir. O yüzden hani çok net bir şey konuşmak mümkün değil. Ee, ama dediğim gibi burada sanki yükü artık bir bırakmak, belki eski enerjileri tarihe gömüp yeni enerjilere enerjisini açma gibi bir hissiyatının olduğunu hissettim aynı zamanda. Ve şöyle, hayat her zaman ikinci şansı <laughs> verir diyor. Bunu fark et ve fırsatları değerlendir. Şimdi şöyle, ben aslında ortak enerjili olduğu için, orta kısımda olduğu için şunu söylemek istiyorum. Karşınızdaki insanın da sizin de önünüz aslında ne, yani ne derseniz deyin <clears throat> bir şekilde açık. Ve hani az önce demiştim ya, daha böyle eski tarihe gömmek, belki kendini affettirmek isteyerek gelecek olabilir. Ee, ve tam şuradaki enerjiyi ancak e, bu tıkanmış boruyu, bu tıkanmış aklını, belki de olmayan aklını, belki de yeni oturttuğu duygularını açma isteği, e, tam olarak kendini affettirmek, hata yaptığını hissetmek, belki siz de aslında sonradan keşke ben de böyle böyle yapmasaydım dediğiniz çok fazla enerji yaşamış olabilirsiniz ve bunun için tabii ki de ne diyor? Tabii ki şimdi bunlar klasik kart olmadığı için e, bunlar yardımcı <laughs> desteler. E, ama e, nasıl diyeyim? Buradaki cesaret için sanki sürekli bir cesaret enerjisi var. Ama aynı zamanda bu bu, bu kolektif enerji tutan farklı bir etki olduğunu da hissediyorum bu arada. Ben hani e, normalde farklı bir etki görünce söylemiyordum ama birkaç seferdir bayağı bir hissediyorum. Bu insanlara yapılmış farklı bir enerjiler olabileceğini hissediyordum zaten. Bununla ilgili de muhakkak bana e, ulaşabilirsiniz. Ama burada bazı şeyleri daha düzgün, daha olumlu, şartlar daha uygunken yaşama e, isteği var aynı zamanda karşınızdaki kişinin. Çünkü güzellikleri görmekten bahsediyor. Özellikle içinizdeki güzelliği belki de sonradan hissetmiş ve bakın özellikle tabii ki de bu e, İçinizde biriktirmiş olduklarınızı kesinlikle affetmenizi, yani affetmeniz derken şöyle affedersen rahatlarsın gibisinden bir şey değil. Enerjinizi keserek ve kendinizi bu alandan bir tık daha çekerek bunu yapmanızı istiyorum. Enerjinizi hakikaten kesmenizi istiyorum bu arada. Karşınızdaki insanın belki de enerjisel olarak size çekilme, size bir türlü gelememesinin aslında hem karmik sebebi hem de sizin ona akıtmış olduğunuz enerjiler de e, olabilir burada. Onun dışında az önceki kart devrinin sonunda bir sonuç kartı vardı hatırlarsanız. Burada da mutlu sonuç diyor. Ya şimdi tabii ki de bakın yine söylüyorum. Kolektif açılımı, kişisel bir danışmanlık değil. İsterseniz kişisel danışmanlık da alabilirsiniz. Ama e, sanki burada çoğunuz için enerjiler şu an o kadar ortak ilerliyor ki ve kolektif enerji çok duygusal. Ve dileklerinizin gerçek olması için, gerçek olmaması için hiçbir şey mümkün değil ve gerçek olması için her şey mümkün. O yüzden olumlu enerjide kalıp aslında hayatınızın akışında olursanız eğer ki kesinlikle <clears throat> daha e, olumluya doğru gideceğini hissettim. Ve yine aslında ortak enerjide gördüğümüz bir enerji vardı ya, hani geçmişi affetmeniz ya da kendi arkasında bırakacağı kırıklıkları kendine tam olarak affettirip böyle nasıl diyeyim, belki de herkesten özür dileme isteği var. Şu an, şu anın içerisinde çok ciddi duygusal, gökyüzü ne durumda bilmiyorum ama çok duygusal enerjiler çalışıyor ve diyor ki kalbindeki kırıklıklar iyileşecek ve yeni bir aşka yelken açacaksın diyor. Yani bu yeniden başlamakta e, olabilir tabii ki ya da bir insanı atlattıktan sonra bu insanla ilgili ne bileyim pişman olmasını dilemek ya da size bir şeyleri itiraf etmesini isteyerek gelmeniz ya da konuşmanız en azından e, bu tür durumların e, gün yüzüne çıkacağını ve bu dilek ve niyetlerinizin gerçekleşeceğini hissettirdi bana. Son bir kart daha alalım mı? O da şu desteden olsun. <clears throat> Hadi bakalım. Yorumlara sıfır beş elli olarak yazarsanız lütfen e, o enerjileri aktif hale getirelim. Güz ziyafeti diyor. Temiz hava al veya dost veya bazı dostlarını ara. Etrafına bakın, keşfedilmeyi bekleyen çok fazla doğal güzellik, güzellik var. Yani aslında şöyle, bakın burada yeni bir aşk demiştik ya, benim aklıma tam o geldi. Bir durmak istedim. Ee, iki tarafında enerjisi bu kadar açıkken ve şansı e, ikili ilişkilerde çok fazla açıkken enerjiniz birbirinizden kopmuyor yine. O yüzden diyorum ya sıfır beş elli olarak muhakkak yorumlara yazın. Yani ama işte kartın adı da göz ziyafeti. Olsun, siz yine de en olumluya çevirmesine niyet ederek yazın sıfır beş elli olarak. <laughs> Muhtemelen e, bir sonrakinde bu kartı Reels'larda falan gördüğünüz zaman anlayacaksınız. O kadar üstünde kalmak istedim. Çünkü e, burada diyor ki iki tarafın da enerjisi birbirinden istediği kadar uzaklaşsın. Sanki böyle Aslında en çok birbirlerini keşfetmeye ihtiyaçları var gibi bir enerji hissettim. Ya yakında heyecan verici yeni bir projeye dahil olacaksın ya da bir randevuya çıkacaksın. Karizmanı her yerde kullan, çevrene cazibeni yay der. Bu iki taraf için de geçerli olan bir enerjiydi. Bence tam olarak okuduğumuz gibi de bir enerji ama sanki böyle birilerini, bazı enerjileri atlattıktan sonra bu insanla bir araya gelişine söz konusu olacak. Bu barışma olur, helalleşme olur, konuşma olur, kahvedir, carttır, curttur, zımbırtı her neyse bir şekilde sanki böyle bir enerji açılacakmış gibi hissettim. Evet, lütfen beğenmeyi, bana ulaşmak isterseniz yorumlara ulaşmak istiyorum diye yazmayı ya da açıklamalar kısmından da ulaşabilirsiniz. E, tüm bildirimleri aktif etmeyi de lütfen unutmayın. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. Umarım her şey düzelir, izlenmelerim de düzelir ve okumalarıma güzel bir şekilde devam edebilirim. Ee, güzel bir enerjiyle kapatıyorum. Sizleri çok sevdiğimi söylüyorum. Lütfen enerjileri kesin. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.